Bugün deli olduğumuz için N C A A'dan bahsedeceğiz. Bir de üstüne iki bin dokuz yılında çıkan bir bilgisayar oyununun Amerika'daki kolej sporları kültürünü nasıl değiştirdiğini anlatacağız. İhtiyaçlar sizden, Club'a özel indirimler MediaMarkt'tan. Club üyelerine özel seçili ürünlerde sepette iki bin beş yüz T L'ye varan indirimler MediaMarkt'ta. Club'a üye olarak fırsatları yakalamanın MediaMarkt'la tam zamanı. Şampiyonların kahvaltısını yapmaya başladığımız ilk günden bu yana bir kolej basketbolu videosu yazmak istedim. Neden mi? Çünkü bizim Amerika ve Avrupa'da profesyonel olarak izlemeye alıştığımız bir sporun amatör olarak yapılması her daim ilgimi çekti. Amatör tabiri spordan spora değişebilen biraz geniş bir kavram. Ama bu kavramı şimdilik sözlük anlamıyla sporcuların finansal kazanç olmaksızın rekabet etmeleri olarak ele alalım. Amerika'da kolej basketbolu ve futbolu sporcular amatör sayılmalarına rağmen on binlerce seyircinin önünde oynanıyor. Bazı şehirler ve eyaletler profesyonel değil üniversite takımlarıyla anılıyor. Birçok üniversitenin basketbol ve futbol takımları bir üniversite takımı olmaktan ziyade bir şehrin veya eyaletin takımı olma misyonunu taşıyor. Her ne kadar üniversite sporları N B A ve N F L gibi ligleri beslese de altyapı mantığından çok uzakta. Bunun nedeni sadece kulüplere bağlı olmamaları değil. Zira oyuncuların üniversite kariyerleriyle profesyonel kariyerleri çoğu zaman bambaşka yerlere sahip oluyor. Buna iyi bir örnek Amerikan futbolu oyuncusu Tim Tebow olabilir. N F L kariyeri üç yıl sürse de Tebow bir kolej futbolu efsanesiydi. Öyle ki kolejde diz çökerek yaptığı meşhur sevinci iki bin on iki yılı N B A playofflarında Hall of Famer Paul Pierce tarafından taklit edildi. Tebow iki bin on iki yılından sonra tek bir maça bile çıkmadı ve buna rağmen şu anda Instagram'da üç milyon takipçisi var. Buna karşılık Hall of Famer Paul Pierce'ın takipçi sayısı ise dokuz yüz bin. Kısacası üniversite sporları popüler kültürde profesyonel sporlardan apayrı, nevi şahsına münhasır bir yere sahip. Krzyzewski, Roy Williams veya Bob Knight gibi efsane kolej koçları hiçbir zaman N B A'ye gitmek istemedi. Neden mi? Çünkü üniversitelerdeki efsane koçlar mitolojik varlıklar gibidir. Kimse onlara karışamaz. Üstelik sezonları daha kısadır. İş güvenceleri daha fazladır ve ironik şekilde birçoğu N B A'de kazanacaklarından daha fazla para kazanır. Elbette onlar da kazanmak zorundalar. Ancak kariyerlerini ve isimlerini yapıp bir veya iki ulusal şampiyonluk kazandıktan sonra üst üste zayıf sezonlar geçirme hakkına da sahipler. İşin en çelişkili kısmı ise bütün bu sorumluluğun koçlarla beraber sahadaki öğrenciler tarafından da taşınması. Öğrenci sporcular kağıt üstündeki amaçları üniversitede spor bursuyla okumak olmasına rağmen birçok açıdan profesyonel sporcularla benzer sorumlulukları taşıyor. Yani maçtan maça performans göstermek, oynadıkları programa başarı getirmek ve taraftarın gözüne girmek zorundalar. Her yıl üniversitede burslu basketbol oynamış on binlerce sporcu farklı okullardan mezun oluyor.
Ve bunlardan sadece elli tanesi N B A draft ediliyor. Geriye kalanların bir kısmı Amerika, Avrupa ve Asya'daki liglere dağılıyor. Onlardan arta kalanlarsa polis, öğretmen veya emlakçı oluyor. Bundan yirmi, belki otuz yıl önce henüz bu kadar fazla profesyonel lig yokken bu oyuncuların çoğu üniversiteden sonra basketbol topuna bir daha dokunamıyordu bile. Bu dramatik bir hikaye çünkü üniversite eğitimi alsalar dahi bu sporcuların çoğunun yaşam gayesi basketboldu. En iyi oldukları şey basketboldu. Zira iyi bir üniversiteden burs alabilmek için lisede yüz binlerce amatör basketbol oyuncusunun arasından sıyrılmışlardı. Sivri bir örnekle açıklayayım. Brad Stevens'ın iki kez finale taşıdığı Butler Üniversitesi'nin üçlük yüzdesi rekortmeni Darren Archbold doksan iki yılında maç başına yirmi dört nokta sekiz sayıyla oynadıktan sonra işletme bölümünden mezun oldu. Önce Shaquille O'Neal ve Penny Hardaway'in de rol aldığı, ironik şekilde N C A A yolsuzluklarının anlatıldığı Blue Chips filminde figüranlık yaptı. Archbold, Blue Chips'te rol alacak kadar popülerdi. Ancak sonraki hayatı hakkında tek bildiğimiz doksan üçte Konya'ya gelip bir sezon basketbol oynadı. Daha sonra da Amerika'ya dönüp finans sektöründe çalışmaya başladı. Mesele şu, adam bir nevi bir üniversite efsanesi olmasına rağmen bu işten asla para kazanamadı. Zaten küçük üniversitelerde oynayan birçok oyuncu bu işten asla para kazanamayacağını, hiçbir yerde profesyonel olamayacağını bilerek bu oyunu oynamaya devam ediyor. Benim gözümde üniversite sporlarını romantik yapan şey de buydu. Yani bir grup yetenekli gencin para almadan oyunu tutkuyla oynamalarıydı. Üniversite koçları benim gözümde sadece koç değil, hayatı öğreten öğretmenlerdi. Yani olay sadece basketbol değil, ondan çok daha fazlasıydı. Ama özellikle iki binlerde zirve yapan kolej basketbolu tutkumun sürdüğü dönem boyunca hiçbir noktada acaba bu işte bir adaletsizlik yok mu ya diye sormadım. Ama sormalıydım. Niye mi? Çünkü N C A A'nin amatör sporlar olarak sunduğu işte kolej basketbolu ve futbol ligleri aslında devasa bir ekosistem. İşte yayın haklarından bilet satışlarına, koçların maaşlarına, Nike ve Adidas gibi markaların sponsorluklarına kadar birçok anlamda ortada kocaman ekonomik bir sistem var. Duke Üniversitesi'nin efsane basketbol koçu Mike Krzyzewski emekli olduğu iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda tam dokuz nokta yedi milyon dolar kazandı. Okulun basketbol programının sponsorları arasında Nike, Gatorade ve American Express gibi milyon dolarlarca yatırım gücü olan markalar var. iki bin on altı yılındaki bir habere göre Duke'un basketbol programının yıllık otuz üç milyon dolar cirosu var. iki bin on sekizden bir başka habere göre ise ortalama bir Duke oyuncusunun serbest piyasadaki değeri yıllık bir nokta üç milyon dolar. Yani üniversiteler oyunculara para ödeyebiliyor olsa Zion Williamson Duke'de yıllık yedi sekiz milyon dolar oynarken dört sene boyunca bench'te havlu sallayan bir çocuk da pekala iki yüz bin dolar kazanabilecekti. Ancak öğrenci sporcularının da maliyetleri var. Amerika'nın eğitim anlamında güçlü okullarından birisi olan Duke Üniversitesi'nin yıllık ücreti, konaklama ve diğer ihtiyaçlar eklendiğinde seksen bin dolar civarında. Kısacası bir öğrenci sporcunun dört yıllık maliyeti üç yüz yirmi bin dolar. Ayrıca basketbol veya futbol kadar fazla para getirmeyen branşlardaki sporcuların da burslarla desteklenmeleri gerekiyor. Ama bunlar için de okulların bağışçıları devreye giriyor. Yani ortada ilk bakışta görülenden çok daha karışık, şeffaf olmayan bir ekosistem var. Eskiden yaptığımız Wilt Chamberlain videosunda bahsetmiştik. Wilt ellili yıllarda henüz daha lisedeyken para karşılığı üniversite maçlarına çıkmıştı. Tabi sosyal medya ve televizyonda olmadığı günlerde bunu yapmak daha kolaydı. Ancak Wilt'e göre N C A A, yani Türkçesiyle Ulusal Kolej Sporları Birliği her zaman içi çürümüş bir organizasyondu. O yüzden bu muameleyi hak ediyorlardı. Zaman Wilt'i tamamen haklı çıkardı. Zira zamanla N C A A bir tarafta sporculara para ödenmesini yasaklarken diğer taraftan el altından yapılan ödemelere göz yuman iki yüzlü bir kuruma dönüştü. bin dokuz yüz altıda kurulan ve yüz on yedi yıllık bir tarihi olan N C A A'nin tarihi skandallarla dolu ve aslında sistemin yıldan yıla göz yumduğu büyük bir açık var. Calipari'den başlayarak birçok farklı N C A A koçunun güya burs önerdikleri liseli oyunculara açıktan para vermekle suçlandığını belki duymuşsunuzdur. Futbol, basketbol veya lakros fark etmez. Her yıl bununla ilgili bir skandal açığa çıkıyor. Üniversitenin burs ve eğitim imkanları kafi gelmedi mi? O halde belki beş yıla herkesin unutacağı liseli bir süper yeteneğin annesini ev alıp onu okulunuza gelmeye ikna edebilirsiniz. Tam anlamıyla bir Amerikan rüyası. N C A A'nin öğrenci sporcu alımı kuralları bu gibi rüşvetleri ne şekilde yasaklıyor? Bu kuralları ihlal ettiği tespit edilen okullar ihtarlardan spor faaliyetlerinin dondurulmasına kadar giden ağır cezalar alabiliyor. Ne var ki eğer dün doğmadıysak bu gibi açıkların bulunduğu sistemlerde belki binlerce suçun cezasız kaldığını da tahmin edebiliriz. Bundan yaklaşık beş yıl kadar önce aslında şu ana kadar tüm anlattıklarımızı özetleyen Adidas'ın ve bağışçıların da karıştığı rezalet bir N C A A skandalı ortaya çıktı. Öğrenci sporcu transfer kuralları oyunculara açıktan para verilerek defalarca çiğnenmişti. Birçok kolej koçunun ve bugün profesyonel olan birçok sporcunun o zamanlar bu işe karıştığı iddia edildi. Misal Louisville'in koçu Rick Pitino, Rifleman lakaplı eski Pacers forveti Chuck Person, o dönemler Alabama'da oynayan Collin Sexton, Duke'den Wendell Carter Junior Atletik direktörlerden koçlara, marka yöneticilerinden oyunculara, hatta N C A A yetkililerine kadar birçok farklı isim Ponzi şeması olarak adlandırılan bu sistemin bir parçasıydı. Bu da bizi bugüne getiriyor. N C A A'nin yüz yılı aşkın ömründeki en büyük prensibi aslında temelde öğrenci sporcuların hiçbir noktada para kazanmamasıydı. Ancak iki bin yirmi bir yılında Amerikan Yüce Mahkemesi'nden çıkan bir kararla birlikte öğrenci sporculara sponsorluk anlaşmaları yapabilmeye izni verildi. Bu da bir nevi iki bin on yedi iki bin on sekizde yaşanan o Ponzi şemasını yasallaştırmış oldu. Kısaltması N I L olan İsim, İmaj ve Benzerlik Yasası iki bin bir yılında kabul edildi ve birçok eyalet bununla ilgili bir yasa çıkardı zaten.
Ama bazı eyaletler yasayı direkt yürürlüğe koyarken bazıları iki bin yirmi üç yılını, yani bu yılı bekledi. Peki Yüce Mahkemeyi bu kararı almaya iten yaklaşık işte on üç on dört senelik süreç nasıl başladı? İşte inanmayacaksınız ama yılda iki yüz bin satan önemsiz bir bilgisayar oyunu yüzünden. Bu videoyu izleyen her kimseniz Ed O'Bannon'ı tanımadığınızı varsayıyorum. O'Bannon N B A'de ancak iki sezon tutunabilmiş, maç başına beş sayı atıp iki nokta beş rebound almış, binlerce benzeri olan bir üç dört numaraydı. Ne var ki O'Bannon aynı zamanda Amerika'nın en büyük basketbol programlarında olan U C L A'nin Hall of Fame'ine girmiş, All-American bir kolej basketbolu efsanesi. Hikaye şöyle başlıyor. O'Bannon iki bin dokuz yaz aylarında basketbol kariyerinin bitiminden yıllar sonra bir öğleden sonra komşusuna ziyarete gitti. Komşusu PlayStation üçü açmış, E A Sports'un çıkardığı N C A A Basketbol iki bin dokuz oyununu oynuyordu. Her şey O'Bannon'ın oyunda kendisini görmesiyle başladı. Zira bin dokuz yüz doksan beş yılının efsane U C L A takımı parkede koşturup duruyordu. O an O'Bannon'ın kafasına bir ampul yandı. N B A oyuncuları oyunlardan telif ücreti alırken ben neden beş kuruş kazanmıyorum? Esasında telif yasaları gereği O'Bannon resmen oyunda yer alamıyordu. Oyunda tesadüf eseri kendisi gibi kel olan iki sıfır bir boyunda solak, otuz bir numara ismini taşıyan ve kilobaytlara sığan bir karakter var. Kolej spor oyunlarını üreten firmaların bulduğu minik açık da buydu. Zira öğrenci sporcular amatör sayıldıklarından isteseler bile onlara para ödeyemiyorlar. Bu yüzden oyunu isimsiz ama benzer sporcularla çıkarıyorlar ve oyuna isim verme seçeneğini ekliyorlardı. Yani aslında gerçek sporcular hazırdı. Oyuncunun tek yapması gereken otuz bir numaraya Ed O'Bannon ismini verip kaydettiği dosyayı internette paylaşmaktı. Ed O'Bannon'ın N C A A'ya karşı açtığı dava ilk başta unutulmanın hıncını çıkarmaya çalıştığı kişisel bir husumet gibi görünse de büyük bir hızla önem kazandı. Oscar Robertson ve hayatı boyunca sivil haklar hareketlerini destekleyen Bill Russell gibi efsaneler de davacılar arasına katıldı. Resim büyüktü. Süreç Ed O'Bannon vakasından okullarına milyon dolarlarca para kazandıran amatör sporcuların hak ettikleri karşılığı alması davasına dönüştü. Dava beş yıl sürdü. Davalı taraf N C A A, C L C yani üniversitelerin lisans haklarını satan kuruluş ve oyunları yapan E A Sports'tan oluşuyor. Mahkeme iki bin on dört yılında nihai kararını verdi. N C A A, C L C ve E A Sports iki bin üç yılından beri oyuna koydukları tüm sporcular için toplam kırk milyon dolar tazminat ödemek zorunda bırakıldı. Bu da oyuncu başına yaklaşık dört bin dolar gibi komik bir meblağ yapıyor. Ama bu davanın sembolik önemi büyük. Zira uzun yıllar boyunca sporcular üniversitede para kazanmaları gerektiğini savunmuştu. Yani Wilt'in protestosundan bugüne uzanan bir hak talebi bir oyun sayesinde yasal bir temel bulmuştu. Ancak henüz kesin bir sonuç yoktu. Bu yüzden E A Sports'ta popüler kolej futbolu oyunu serisini iptal etmek zorunda kaldı. Oyunculara telif ödemek istese bile bir muhatabı yoktu. Zira N C A A buna izin vermiyordu. Tabii ki bu dava başka davaların da yolunu açtı. Videonun başında çizdiğim başarılı ama bu işten para kazanamayan sporcu portresini hatırlıyor musunuz? Sean Alston da bu tipteki öğrenci sporculardan birisiydi.
iki bin dokuz iki bin on iki arası West Virginia gibi büyük bir okulda futbol oynamış, bir aylığına New Orleans Saints'te denendikten sonra şartlı tahliye memuru olmuştu. Alston da N C A A'ye karşı açtığı davayı kazandı. Özellikle bu son dava her ne kadar doğrudan alakalı olmasa da oyuncuların imaj haklarına sahip olması gerektiği kanısını güçlendirdi ve ortaya demin bahsettiğimiz imaj hakları yasası çıktı. Çıktı çıkmasına ama bu yolda öğrenci sporculuk tüm naifliğini kaybetti. Geçtiğimiz yıl ülke genelinde liseli oyuncular arasında yirmi ikinci sırada yer alan Amerikan futbol oyuncusu Jaden Rashada, Miami Üniversitesi'ne kaydolması için tam on üç milyon dolarlık bir teklif aldı. Nasıl mı? Bir grup bağışçı kurdukları bir şirket üzerinden Rashada'nın imaj hakları için ona para ödeyecek. Rashada da buna karşılık Miami Üniversitesi'nde oynayacaktı. Sonuçta anlaşma suya düştü ve Rashada Arizona State Üniversitesi'ne gitti. Öte yanda N C A A'deki güya kurallar dahilinde sponsorluk anlaşmalarının bağışçıların parasıyla yapılmasını engellemeye çalışıyor. Ancak sistemde oluşabilecek açıkları görmek zor değil. Belki geçmişe kıyasla çok daha kirli ve bariz şekilde kapitalist bir sistem ortaya çıktı. Öyle ya da böyle bu olay N C A A'nin prensipleri çerçevesinde öğrenci sporculuk geleneğinin bittiğini gösteriyor. on yedi yaşında on üç milyon dolar kazanmak varken eğitimi kim ne yapsın? Üstelik imaj haklarının kapsamı da epey geniş. Öğrenci sporcular sosyal medyada reklam almaktan kendi spor kamplarını açmaya, para karşılığında konuşma yapmaktan kendi kıyafetlerini çıkarmaya kadar birçok farklı şekilde para kazanabiliyor. Yani kısacası on yedi yaşındaki forvetler menajerleri tarafından yönetilecek ve mini N B A yıldızları olacak. Oyuncuların imaj haklarına sahip olması aynı zamanda haksız rekabete de yol açacak. Çünkü tüm üniversite programları, bağışçıları ve sponsorları para verdiği müddetçe bütçe sınırlaması olmayan N B A ve N F L takımlarına dönüşecek. Öte yandan bench'in bir ucunda havlu sallayanlar veya ufak üniversitelerden teklif alan oyuncular elbette ki sponsorluk anlaşmaları yapamayacak. Menajerleri olmayacak. Paşa paşa derslere girecekler. Milyon dolarlık anlaşmaları olmadığından kimse dersleri kötü olduğunda onlara kıyak geçemeyecek. Yine iki üç matchup zone oynayan, iki sıfır birlik pivotları olan ufak üniversitelerin mucizevi başarı hikayeleri de azalacak. Ufak üniversitelerin koçlarının radarın altından uçan liselileri gel direkt ilk beş başlarsın veya bizim okul evine yakın burada mutlu olursun diyerek ikna etmesi zorlaşacak. Kısacası N C A A zamanla profesyonel liglerle olan farkını ve büyüsünü yitirecek. Sanırım bu bugüne kadar yaptığım en soyut video oldu. Kolej basketbolu anlatayım derken aslında kolej basketbolunun bir nevi bitişini anlatmış oldum. Altyapı sistemi olan Avrupa veya ülkemizden baktığında tabii ki kolej sporları kültürü bize çok yakın bir şey değil. Ama kesinlikle işte on binlerce, yüz binlerce seyircinin izlediği profesyonel sporlarla aynı atmosferin olduğu ama buna karşılık oyuncuların para kazanmadığı gerçekten eşsiz bir deneyimdi. Bütün videoların bir serbest düşüş halinde yapıyorum. Herhalde bu hafta sonuna da aklımca en iyi bu videoyu yakıştırdım diye düşünüyorum. Aslında yola Bob Knight'ı anlatmak için çıkmıştım. Şampiyonların kahvaltısından bu haftalık da bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.